Bugünkü tarih yolculuğumuzu on altıncı yüzyıldan, yani bin beş yüz altmış iki altmış beş yılları arasından başlayalım istedik. Her yol Roma'ya çıkar diye bir şey var ya, bir söz var ya, gerçekten her yol Roma'ya çıkar. Fakat bu sözdeki Roma, İtalya'daki Roma değil. Bu sözdeki Roma İstanbul. Zira İstanbul'un Konstantinopol isminden önceki adı Nova Roma idi ya da Novaya Roma idi. Ayasofya Camii'nin yanında karşısında bulunan Yerebatan Sarayı'nın arkasında bulunan Milyon Taşı Roma'nın merkezi idi ve oradan bütün dünyanın istikametleri belirleniyordu. Madrid kaç kilometre, Barcelona kaç kilometre, Pekin, Kahire, Moskova kaç kilometre sorusunun cevabı bir pergel var. Pergelin ayağı, merkezi ayağı Ayasofya Camii'nde. Pergeli uzatıyorsun ve nereye gitmek istiyorsan o kadarlık bir mesafe ölçüyorsun. Burası Roma, Nova Roma, Yeni Roma ve her yol, her istikamet, her cadde, her güzergah İstanbul'a çıkar. Burası da İstanbul'un girişi. Öyle bir şehir, öyle mübarek bir şehir, öyle güzel bir şehir ki İstanbul. İstanbul'un girişi de bir cami ve külliye ile, İstanbul'un çıkışı da bir cami ve külliye ile sonuçlanmıştır. Bu iki caminin de adı Mihrimah Sultan Camii'dir. Şu an Üsküdar'dayız. Mimar Sinan tarafından beş erkek çocuğu, bir kız çocuğu olan Sultan Süleyman Han'ın göz bebeğim diye sevdiği, hayatımın güneşi, hayatımın ayı, güneşim ve ayım diye göğsüne sardığı biricik tatlı kızı Mihrimah Sultan için Mimar Sinan Üstad'a on bir metre kubbe çapıyla yaptırdığı bu güzel eserin bir tarafında tıp fakültesi, medrese bulunmaktaydı. Hangi açıdan bakarsanız bakın muhteşem, muazzam, muazzez bir meydan külliyesiyle karşı karşıyayız.
Elimizde bir fotoğraf var. bin dokuz yüzlerin başları, kaç tarihinde olduğu belli değil. Ama muhteşem bir Mihrimah Sultan Tıp Merkezi, yani Medresetül Etıbba'nın kapısını göstermektedir. Değişen pek bir şey yok. Kapı aynı, duvarlar aynı, külliye aynı. Medresenin kubbesi bugün görüldüğü gibi. Tek fark sizin gördüğünüz şu anda ekranda olan fotoğrafla bugünkü tek fark, bugün yerler beton, asfalt, parke, o gün yerler toprak, çakıl. İkinci fark ise yukarıda bulunan evler bugün betonerme, bugün çok güzel görünmüyorlar ama fotoğrafta bütün evler ahşap, bütün evler ahşap. Ahşap İslam literatüründe insanı, faniliği, geçiciliği ifade etmektedir. Bu yüzden insanlar İslam dünyasında bir hayıra, hasenata imza atacaklarsa camileri Allah gibi baki olan taştan, evleri insan gibi fani olan ahşaptan yapıyorlarmış. Biz evlerimizi ahşaptan, biz camilerimizi taştan yaparız. Çünkü evin sahibi fanidir, insandır. Çünkü caminin sahibi bakidir, Allah'tır. Bize bu görüntüler, bize bu fotoğraf bunları hatırlatmaktadır. Fotoğrafta bir merdiven bulunmakta. Medresenin merdiveni. Medresede tıp fakültesinin medrese görevini görmekte. Yan tarafta hastane. Üst katında bir kubbe, onun da üstünde ahşap evler bulunmaktadır. Takvimler her ne kadar yaklaşık olarak yüz yirmi yıl geçtiğini bize hatırlatsa da her iki fotoğraf arasında aslında pek değişen bir şey yok. Değişen tek şey o gün doğan çocuklar bile bu fotoğrafın çekildiği yıl ya da gün doğan çocukların torunları bile muhtemelen bugün yetmiş seksen yaşındalar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.